İyi geceler çok kıymetli takipçilerim ve kuzucuklarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben de iyiyim. O zaman masal başlasın. Bugünkü masalımızın konusu terbiyeli olmak. Masalımızın adı Terbiyeli Keçi Yavruları. Hiçbir aile çocuğuna güzel bir terbiyeden daha iyi bir miras bırakamaz. Keçi ailesi ormanda bir fındık ağacının altında yaşarmış. Bu ailenin iki tane yavrusu varmış. Küçük oğlaklar hem çok sevimli hem de çok uslularmış. Fındığı çok sevdikleri için anne ve babaları büyük olana büyük fındık, küçük olana da küçük fındık adını takmışlar. Anneleri küçük oğlaklara her zaman uslu ve saygılı olmalarını öğütlermiş. Küçük oğlaklar da evlerine misafir gelen komşu keçilerin yanında hiç gürültü yapmazlar, misafirlere karşı her zaman saygılı davranırlarmış. Yatma vakitleri geldiğinde ise herkese iyi geceler demeden yatmaz, sofradan kalkarken ellerine sağlık anneciğim demeden sofradan kalkmazlarmış. Bir yere gittiklerinde kapıyı tıklatıp içeriden buyurun sözünü duymadan içeriye girmezlermiş. Ormandaki evlerine yakın bir yerde bir de ceviz ağacı varmış. Burada da bir sincap ailesi yaşıyormuş. Bu ailenin küçük sincapları da cevizleri çok severlermiş. Bu yüzden de onların ismi de Büyük Ceviz ve Küçük Cevizmiş. Bu iki küçük sincap oğlakların aksine çok yaramaz ve haylazlarmış. Ayrıca kendileri gibi yaramazlık yapmadıkları için oğlakları da hiç sevmezlermiş. Aslında çok uslu oldukları için ormandaki herkesin sevgisini kazanan oğlakları için için kıskanırlarmış. Bir gün yaramaz sincaplar büyük fındıkla küçük fındığı kandırıp ormanın içlerine götürmüşler. Daha sonra da bir ağacın üzerine çıkıp daldan dala atlayarak evlerine geri dönmüşler. Oğlaklar ormanı pek bilmezlermiş. Akşam yaklaştığından havada kararmak üzereymiş. Geceyi geçirebilecekleri bir yer aramaya başlamışlar. İleride bir ağacın kovuğunda yatabileceklerini düşünmüşler. Kovuğa yaklaştıklarında içeriden seslerin geldiğini duymuşlar. Sonunda birini bulduk, artık korkmayalım diye sevinmişler. Tam içeri gireceklermiş ki büyük fındığın aklına kapıyı tıklatmadan içeri girmelerinin doğru olmayacağı gelmiş. Kapıyı çalmadan içeriye girmeyelim kardeşim demiş. Küçük fındık kapıyı çalmış. İçeriden kalın bir ses "Kim var orada?" diye bağırmış.
Kardeşler hemen korkuyla birbirlerine bakmışlar. Çünkü bu ses kurdun sesiymiş. Geri dönüp hızla koşmaya başlamışlar. Kurt kapıya çıkana kadar onlar gözden kaybolmuşlar. Korkuyla koşa koşa birden kendi evlerine yaklaştıklarını fark etmişler. Nefes nefese eve geldiklerinde başlarına gelenleri annelerine anlatmışlar. Nereye gittiklerini çok merak eden anneleri onları görünce çok sevinmiş ve "Aferin benim yavrularıma" demiş. "Saygılı olduğunuz için hayatınız kurtuldu." Sonra olan onları yaptığı fındıklı pasta ile ödüllendirmiş. Burada da masal bitmiş. Hepinize iyi geceler, tatlı rüyalar. Çok sevgili takipçilerim ve kuzucuklarım, sevgiyle kalın. Yarınki masalımızda görüşmek ümidiyle.